Alya, çocuğunun geleceği için Cihan'la nikah masasına oturur. Bu karar, Sadakat'in Alya'ya olan nefretini daha da körükler. Sadakat, Alya'ya dünyayı zindan etmek için eziyetlerinin dozunu artırır. Ancak Alya, bu cephedeki savaşını korkmadan sürdürür. Cihan, Deniz'i bir albora gibi büyütmeye ant içmiş olan Sadakat, Alya'yı hiçe sayarak bu yeminini gerçekleştirmek için ilk adımını atar. Alya, bu toprakların gerçeğiyle bir kere daha, ama bu defa çok daha sert bir haliyle yüzleşir. Alya, güçlü kalabilmek için attığı adımları fırsata çevirmek isteyen Demir, Alya'nın karşısına reddedemeyeceği bir teklifle çıkar. Demir'in hamlesinden haberdar olan Cihan ise, Alya'yı Demir'den uzak tutmak için savaş verir. Her koldan Cihan'a saldıran Demir, Ecmel'le de güç birliğine gidip Alboraları parçalamak için kurdukları yeni planı devreye sokarlar. Tüm bunlardan habersiz olan Cihan, yöredeki ailelerle yaptığı mutabakattan dolayı sevkiyat için düğmeye basar. Ancak, jandarma gerçekleştirdiği baskın ile her şeye el koyar. Sadakat, Cihan'a ihbarcının Alya olduğunu açıklar. Korkarak gerçekleri öğrenmek için Alya'nın yanına giden Cihan, duydukları ile yıkılır. Alya, senin adi bir kaçakçı olduğunu duydum. Evet, seni jandarmaya ben ihbar ettim der. Bu bölüm, karakterlerin içsel çatışmalarını ve aile içindeki karmaşık ilişkileri derinlemesine ele alıyor. Alya'nın yaşadığı travma ve Sadakat'in itirafı, hikayenin gidişatını önemli ölçüde etkiliyor. Ayrıca, Şahin'in öğrendiği gerçekler, Albora ailesinin geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Dizinin bu bölümü, izleyicilere duygusal ve dramatik anlar sunarken, karakterlerin kararlarının nelere yol açacağını merakla bekletiyor.